farklı, titreşimleri farklı, dalga boyları farklı. O zaman biz bunları o bir bilgisayar ekranına döktüğünde, bunları derin okuduğunda sonra senin bedeninden akan aurandan, o renk kombinasyonundan hangi duyguların aktarıldığını, ne yaptığını, bir saat önce, iki saat önce, üç gün önce nasıl dedikodu yaptım veya birine zulüm yaptım veya birine evine tuzak kur hazırladım veya birine zarar verdim. Benim vücuduma yayılıyor bunlar. Benim vücudum bana şahitlik yapıyor. Hani gene Kur'an'da vardır. Hani kıyamet kopar, kendi organları onlara şahitlik yapar gibisinden. İşte bu kendi vücudumuz bizim olumlu davranışlarımızda da, olumsuz davranışlarımızda da o enerjileri yayarak bizim ne olduğumuza şahitlik yapıyor. Tam da nereye gidiyor bu enerji? Değil mi? Ve karşımızdaki kişileri nasıl etkiliyor bu? İçinde neyi tetikliyor? Zayıf kişi ise nasıl etkiliyor? Güçlü kişi ise nasıl etkiliyor onları? Rahmani alanı çok güçlü bir insan ama gene vücuduna giriyor onun. Gene vücuduna giriyor. Fakat onun vücuduna girdiğinde o enerji onun gönlünün pozitif rahmani enerjisinin yanında nasıl bir reaksiyon gösteriyor? Değil mi? Hani vücudun biyokimyayı bilen, organik kimyayı bilen, orada organik kimya bağlarının hidroksil bağlarıyla nasıl bağlandığını, birini bağlıyor bırakıyor, birini bağlıyor bırakıyor, birini bağlıyor bırakıyor veya bağlamıyor kenara. Aynı vücudumuzdan yayılan enerjinin de karşı taraftaki vücudu gittiğinde işte bu birleşimler, bu irtibatlar, yani oradaki etkiler, bunlar çok derin okunması gereken şeyler yani. Asıl işte ilgilendiğimiz alan bu olması lazım. İnsanın ilgilendiği alan bu olması lazım. Biri şunu yapmış, bunu yapmış, şöyle yapmış, böyle yapmış. Kendi vücudumuza verdiğimiz en büyük zarar. İnsanın kendine yaptığı zalimliği başka hiç kimse yapmaz. Duygusuyla, düşüncesiyle, yaptığıyla bunları süzebilse o kişi, yani kendi olumsuz duygu ve düşüncelerini hem kendine, hem karşısındakine, hem varlığa, hem bir bitkiye, hem bir kediye, bir köpeğe nasıl enerji yaydığını görebilse, başka davranış içinde olur, başka duygu içinde olur, başka düşünce içinde olur. Ama işte küçükken yetiştirilen alan çok önemli. Yani hepimiz karambol bir hayatın içinde yetiştiriliyoruz. Dedikodular içinde yetiştiriliyoruz. Olumsuz duygu, düşünce içinde yerleştiriliyoruz, yetiştiriliyoruz. Şimdi düşün, çocuk tertemiz. Anne baba olumsuz duygu ve düşüncelerle çocuğun ileride olumsuz duygu ve düşünce yapmasını, amellerine akmasına sebebiyet veriyor.
Nasıl etkiliyor? Veya bir anne baba olumlu davranışıyla, ilim konuşarak, edep konuşarak, rahmet konuşarak o çocuğun geleceğinin gene şekillenmesine vesile oluyor. Yani etki ne kadar önemli.
Evet, burada şey de var herhalde, insanın kendi duygu ve düşüncelerini yönetmesi de çok önemli galiba. Yani yönetebilir miyiz bunları?
Tabii yönetebilir pozisyonu hazırlamak lazım. Arabayı yönetebilir miyim? Yönetirim. Ama hiç araba sürmedim.
Hı hı.
Fakat içimde öğretilerek ben araba sürmeyi öğreniyorum. İlk başta arabayı sürerken acemilik, korku, sağa gideceğim, sola gideceğim, nerede fren basacağım, nerede gaz vereceğim, bir tedirginlik yaşıyorsun değil mi? Ta ki tecrübeli olduğunda korkun kalmıyor artık. E şimdi duygularını yönetmeyi, araba duyguysa bunu yönetmenin de eğitimi olması lazım. E bunun eğitimine işte ilim ve rahmet üzere ve edep üzere çocuklarımı yetiştirdiğim zaman o çocuk kendi içinden duyguların, geçen duygularının, duyguların neyin geçtiğinin, geçmesinin gerektiğinin bile çocuğa ekimle anne baba ve toplum etken oluyor. Şimdi Avrupa'da kalan, Afrika'da kalan, Amerika'da kalan bir insanın aklına bak, beynine bak, duygu düşüncelerine bak. Hepsi yetiştiği alanla ilgilidir. Değil mi? O zaman bir şeyi, bir şeye olan hissimiz bizim beynimize birileri tarafından ya da çevre şartları tarafından ekilen alanlar.
Bunu işte fark ettiğimizde hocam, o zaman duygu ve düşüncelerimizi eee, kontrol, daha sonra da yönetime geçip ondan sonra da kendi duygu ve düşüncelerini artık yönetebiliyorsan belki karşındaki duygu ve düşünceleri de belki yönetebilirsin.
İşte, işte kamil insan, tabii, tabii kamil insan işte şit boyutunda artık Kabil ve Kabil duygularını yönetme bu.
Hı hı.
İşte o seviyeye geldiğin zaman kemalatın duygu ve düşüncelerini analiz edip neyin, neyin nereye beni götüreceğini analiz ettiğin zaman o zaman da içten dışa çıkmasını da engelliyorsun.
Evet.
Eyleme dönüşmesini engelliyorsun. Ama içte durduğu müddetçe eyleme çıkma potansiyelini de sıcacık taşıyor onu. Ama içten onu tamamen sildiğin zaman öyle bir şey aklına bile gelmiyor yani. Çünkü duygusuna ve düşüncesine gelmeyen şey ameline yansımaz.
Yansımaz. Evet.
Yansımaz yani.
Evet hocam. Aa, çok önemli hocam bu. Yönetebilmek ve daha sonra da bunu kendi dışında da ben
Ama işte
Ama bilmediğini nasıl?
kullanmak.
olumlu, olumlu duygu ve düşüncelerle yoğrulan bir beyin olumluluk alanında çalışmaya başlar.
Evet.
E ama negatif alanla ilgili yoğrulan bir beyin hep olumsuzları düşünür, kibirle davranır, çıkarsal davranır, Kendi dünyasına göre davranır. Ama müminin kendi dünyası olmaz. O Allah'ın dünyasında yaşar.
Bütünsel bakacak.
Evet.
Her zaman bütünsel. O zaman duygu ve düşünceleri de bütünsel anlamda.
Evet.
Aa, evet hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
E, yedinci günün akşamı tam uykuya dalma aşamasında o yakaza hali denir ya.
Evet. Evet.
Böyle sanki neon ışıklarıyla yazılmış gibi e, Zülcelal ve İkram yazısı gözümün önüne geldi.
Evet.
Dedim bu bunu tamamlayan bir şey midir? Tabii bunu bilemedim ama işte böyle bir duygu haline girince dün siz de sıfır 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 deyince ya gelip boynunuza sarılmak istedim <laughs> açıkçası yani.
Evet.
O kadar bir heyecan, coşku, sevinç kapladı içimi. Çünkü hep duamdaydı yani bana bu mananın e, açıklamasını, beni bununla mükafatlandır Allah'ım diye hep içimden bunu söylüyordum.
Her şey bir... Evet. Evet.
Şimdi sizden duyunca
Tabii şimdi zamanın bir akışı var.
evet.
Her şeyin bir evvelinden ahire bir akışı var. Ahirde son diyoruz ama fakat ahir aynı zamanda yeni bir başlangıç. Yani sıfır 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 sıfırda ne oluyor? sıfır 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 bire akıyor.
Bir dakika, evet.
sıfır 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 birden sıfır sıfır on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on dokuz sıfır sıfır ikiye akıyor. Yani zamanın hiç durmadan bir akışı var. Yani onun için Allah'ın evvel dediğimizde yani bir başlangıcı anlamında değil. Başlangıçsızlık, evvelsizlik, evveli yok onun. Sonu da yok. Daim bir akış içinde. Tabii şimdi çok deruni bir şekilde baktığın zaman bir yerde kendini kaybediyorsun. Aklını kaybediyorsun, her şeyini kaybediyorsun. Yani daha çok burada işte var olanın özelliğini, niteliğini anlamaya çalış. İşte evvelini hisset, ahirini hisset, derinlemesine bakma. Çünkü tanımlayamayacağın, cevabını bulamayacağın sorular gelecek.
Evet.
Cevabını bulacağım sorular nerede? Varlık boyutunda. Ama bilinmeyen de ne cevap var ne soru var. Bilinmeyen de bir hiçlik var. İşte hiçliğin içinde heplik var ama tarif edemiyorsun. Tarifi yok onun.
Evet.
Onun için eskiden saati çok böyle seyrederdim. Saniye gidişini. Küçükken hep seyrederdim, severdim. Babamın böyle bir nacar saati vardı. Böyle onun bir saniyesi ya da başka bir saat böyle tık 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 saniye giderdi. Bir de evde hep e, saatler vardır. O gece yatarsın saat tık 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 tık.
Evet.
Ben de bu saatlerden rahatsız olurdum. Dışarı öbür odaya götürürdüm. Seyrederdim. Ama sanki o saatten bana zamanın sırrına ermelisin gibi. İşte dün şimdi Miraç bir zaman yolculuğudur. Aynı zamanda mekan yolculuğudur, mana yolculuğudur. Çünkü gönül aşka miraç eder, seni senden alır gider. Öyle bir ulvi yola bağlar ki ne sen kalırsın, ne yol kalır, ne zaman kalır. Manadan gayrı hiçbir şey kalmaz. İşte bu civa, cihette dün öyle gönlüme düştü. Yani fecir vakti çok muhteşem böyle yani. Artık gönlünün aydınlığı, karanlığından aydınlığa aktığı saniye. Sonra işte şafak vakti, sonra duha vakti, işrak vakti, öğlen vakti, ikindi vakti.
Yani tam kare bir şey.
Tabi bunların da araları var yani.
Evet.
Şimdi öğlenden ikindiye akarken boşluk yok orada. Saniye saniye senin idrakin var, senin açılımın var yani. Şimdi senin gölgenin kısalması var. Ne yapıyor? Güneş doğduğunda gölge sonsuzluğa akıyor. Yani öyle bir gaflet içindesin ki işte gaflet bu. Cehaletin karanlığı diyoruz biz buna.
Evet.
Cehaletin uzayıp giden gölgesi. Ama içinde bir güneş doğuyorsa yavaş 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 ne yapıyor? İşte gafletin bitiyor. Ama gölgenin kısalmasına sebep ne? Güneşin yükselmesi. Güneşin yükselmesinin bizdeki karşılığı ne? Hakikatin gönlümüzdeki aydınlığının artması.
Evet.
Yani şimdi o kadar e, böyle deruni baktığın zaman gölgen kısalırken boyun kadar on gölgen, yirmi gölgen, otuz gölgen kısala kısala geliyor böyle. otuz, yirmi, on, dokuz, sekiz, sonra bire bir geliyor.
Evet.
Birebir gölgede Allah ile senin hem ben var hem o var.
Evet.
Bu duygu düşüncenin müthiş idraki. Buradan döneceksin ya gölgen eskisi gibi uzamaya devam edecek ya sende kaybolacak, hakkın gölgesi sende. Çünkü bu vücut, bu vücut artık Allah'ın vücudu olduğunda ne oluyor? Allah'ın gölgesi oluyor senin arkandaki gölge. Senin önündeki gölge senin gafletin. Ama artık arkandaki gölge, güneş çünkü doğuya yöneldiğinde senin gölgen batıya yöneldiğinde senin gölgen doğuya yöneliyor. İşte artık hak doğuyor. Asıl doğuş onun kendi doğuşu. Yani varlıkta doğan her şey onun kendi doğuşundan gayrı bir şey değil.
Evet.
İşte muhteşem. Yani sadece gölgelerin sırrı Diye kitap bile yazılabilir, makale yazılabilir. İşte bu envalde dün gönlüme düştü. Hadi dedim onu yazayım. İnsanlar çünkü e, normal bakıyor hayata. Bunların inceliğine, özüne baksa, işte bu gelişin, gidişin, gölgenin uzay, uzayışını, kısalışının incelikleri gerçekten muhteşem sırlar veriyor insan.
Her şeyle, her şeyle o kadar güzel anlatılıyor ki yani
Evet.
bir yerden bir yere muhakkak denk düşüyorsun.
İşte, işte,
Yani bir, bir yerde bir tın ediyor bir şey.
işte baktığın zaman bunları görebiliyorsun.
Evet. Evet.
Aslında doğada bu.
İşte onu diyorum.
Yani bu İsmail'in keşfi değil, var olana görmesi bu.
Evet.
İsmail'in kendisinin, affedersin, ürettiği bir şey değil. Var olan okuması bu. Değil mi? Her, hepimizin gölgesi uzuyor, kısılıyor. Ama tevhidi, tedrisat, tevhid dersleriyle bunları görebiliyorsun. E gördüğünde ne yapıyorsun? İşte insanlığa sunuyorsun bunu. Yani var olanı görmek, var olanı keşfetmek, var olanı okumak o. Çünkü seni kendine ait olan bir buluş falan değil bu.
Evet.
Etrafımızda var. Etrafımızda var. Ve var olan,
Keşke hep o farkındalığa hep ulaşabilsek keşke işte.
evet, evet. İşte var olan, var olanın sırrı var olanda. Ben o sırrı buldum diye bir şey yok. O sır orada. Sen sadece onu fark ediyorsun, keşfediyorsun işte. Ve kendine de mahsus kılmıyorsun bunu.
Bunlar yazar. Bölge.
Onun için işrak, işrak vakti mesela.
Bu
İşte tam şeriklikten, müşriklikten kurtulacağım vakit yani. Yani o kadar muhteşem.
Hmm.
İşrak vaktinde seninle gölgen, önündeki gölgen eşit.
Bölge.
Sonra zeval vakti geldiğinde gölgen yok. Şimdi işrak vaktinde ben varım, Allah var. Müşriklik var.
Evet.
Orada ne var? Gölge <laughs> sadece bir, bir boy.
Bir bölüm
Bir boy. Geliyor tam ortada bir boy.
on altı.
Şimdi bu hakikat cihetiyle kısalacak mı, uzayacak? Ben varım, Allah var dedim, gölge uzamaya başlıyor gene. Onun ulviyetinde ben yokum dediğin zaman zeval vakti oluyor. Yani kelime itibariyle bunlar o kadar güzel koymuşlar ki kamil insanlar. Hayran, hayran olmamak mümkün değil.
Toplam son bir çıkar. yirmi beş mi? yirmi beş lira.
Onun için işte orada sıfır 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 bunun makale, makalesi vardı bende.
Şey,
Dedim hadi yarın dedim Miraç'ta bunu birleştireyim diye böyle gönlüme düştü. Bazen makaleleri ön sayfaya koy veriyorum.
Bu şey yani.
Bir yeri gözlerim.
Ve öyle güzel bir sohbet oldu. Onlarca insan yazdı yani. Hocam bunun makalesi var mı? Bize atar mısın gibisinden.
dört,
Sonra düşündüm, dedim ben bunu güzel bir makale yapayım ya da post haline getireyim.
Hı.
Vaktin sırrı,
Evet.
beş.
zamanın akışı, gölgenin sırrı. Aslında gölgenin sırrı diye yazılabilir değil mi?
Evet, bu, bu, bu böyle.
Gölgenin sırrı.
Bu da, bu da böyle. Tamam. Böyle bir şey.
Nerede, dur bakayım. Hepsi tabii ışıkla, Allah'ın zatıyla alakalı. Bunları <clears throat> ince bir şekilde saf, temiz bir gönülle okuyabilmek.
Üç, üç, beş,
Fecrin biz aslında fucur kelimesi, yani günah, fucur günah.
Hı.
dört yüz
Fecir günahtan kurtuluşun ilk başladığı.
on altı çarpı beş.
Günah ne? Allah'ın ulviyetinde kendine varlık isnat etme.
yirmi beş eksi beş gibi gelecek.
İşte ben ben miyim acaba?
on altı çarpı beş.
Bu bana ait beden bana ait değil mi acaba?
on sekiz beş.
Duygusunun oluşması.
Evet.
Diğeri ben benim diyorsa günahta yaşamaya devam ediyor.
İşte
Ama ben kimim? İşte ben bu alem kim gibi sorgulamada kendine benlik isnat etmekten kurtulmanın duygusunu vücudun sana hissettiriyor.
üç, altı, dokuz çarpı
Diğerinde ben benim diyorsan bu duygu gelmiyor. Yani şimdi ben kimim diye soran bir insanla bu soruyu sormayan bir insanın duygularını düşün. Birinde aslını arama var, birinde kendisi kendine zannedip böyle yaşama var.
E F o ne olarak yazılır?
Peki o fark etmeyi Adem boyutu olarak nitelendirebilir miyiz?
Yok, şimdi Adem boyutu bu.
Yok, değil.
Bu e, Ademiyet sendeki ruhun sırrı.
Hı.
Yani bu sadece Adem'in çamurunu, bedenini merak etme boyutu.
Merak.
Yani.
Tam onu kastetmek istemiştim.
Çünkü Adem'in Adem'in dört boyutu var. Yani bir işte toprak boyutu var, ruh boyutu var, kemalat boyutu, adam olma
A dört
Hı.
boyutu var. Bir de Adem kan dökme boyutu var.
Hı.
Yani bir insanın böyle kamil insanlar dört vasıf olarak sunmuşlar. Yani evet, sevgi yönü de var ama orada sevgi adam olma da var. Adamın içinde gizli. Tevazu, tenezzül, adalet onun içinde gizli.
Evet.
Ama kan dökme o da bedende var.
Üç, altı.
Zalimlik, dedikodu, fitnelik, fesatlık o da bir kan dökme boyutu. Yani Habil Kabil boyutu de bu, bu boyuta.
Ne kırk sekiz var.
Diğerinde tenlerin oluşma, işleyiş, tecelliler boyutu. Diğeri tüm tenlerin geldiği işte ruh boyutu.
kırk sekiz on altı çarpı
Nefahti fihi min ruhi Adem, ruhumdan üfledim, Adem'e secde edin.
Nereye böleceğiz?
İşte fecir vakti, yani
Ben diyeyim.
benlik günahından kurtulmanın ilk ışığı. Ben kimim?
Milas
Ben neyim? Bir arayışın ışığı yani.
şeyini görebiliyor musun?
Bu on o zaman.
Senin kapını
Şunu ben.
Bunu bir kitap bile yapmak lazım yani. Aslında günlerin, ayların, mevsimlerin sırrı kitabımızı
şey var.
Hı hı.
e, internetimize var o. Dün de şeyi koyduk işte.
Bunu ben
Felak ve Nas'ı koyduk dün.
kanadına alırsa e, bu geliyor her nerede nereymiş
Ha.
Orada Felak ve Nas'ta bebeği koyduk.
öğren Ancak yani olmaz mı?
Bebeğimizin anne kucağında bir bebek.
Gönderiyorum sana. Tamam mı?
Sığınma duygusunu koyduk onun üzerine. Şöyle. Yani böyle bir ışıklı bir silüet yaptık.
Evet, görüyorum hocam.
İndirmemişim.
İşte sığınma, yani bebek anneye sığınma.
Güzel olmuş. Evet.
Şimdi Felak ve Nas'ı hep böyle işte tehlikelerden, dünyalık şeylerden, cinlerden, korkulardan korunmak için Allah'a sığınma diye bilinir ama orada eûzü bi Allah, istiaze bi Allah, maaze bi Allah kelimelerin çok önemi haiz oluyor.
Bir Sığınma, korunmak. Evet.
Ondan bir bebeğin en saf, en temiz bir şekilde anneye sığınması.
Ne oldu?
Burada bebek bizim masumiyetimizi temsil etsin dedim. Ana da bizim aslımızı.
Evet.
Yani anadan maksat Allah'ın asliyeti, bebekten maksat ondan gelen, ondan gelen bizlerin.
Yedi
Ama bizler bu şu saf ve masum hale gelirsek bu sığınmanın ne olduğunu hissedeceğiz.
Şeydir, yerde kitap olmaz.
Evet.
Onun için dört gül koydum dört köşesine.
Daha çok güzel.
Ya şimdi.
Bunlar dört makamın ulviyeti.
Hı.
İşte yaklaşık kaç, yüz elli beş sayfa mı oldu? Bunu da
Eve geçince hemen bakarım hocam.
yüz elli dört sayfa olmuş. İşte bu nasip oldu. Bunu koyduk. Felak ve Nas'ı açtık orada. Evzünü Allah'a sığınmak, işte Allah'a dost edinmek. Fokus, Allah'a sığınmak, onu kendimizde bulmak, ona şahit olmak, ona teslimiyet içinde olmak, bebeğin annesine sarıldığı gibi ona sarılmak, bebeğin annesini hissettiği gibi onu hissetmek, bebeğin anne sevgisiyle anneye sarıldığı gibi onun sevgisine sarılmak, onun aşkıyla aşklanmak, onun aşkıyla ona sığınmak, her varlığa aşkla bakmak, aşkın ulviyetiyle donanmak, her varlıkta onu nazar etmek, her an onunla irtibat içinde olmak, ona tevekkül içinde olmak, her an ona secde içinde olmak, ev makamıyla müşerref olmak, o makamı şuuruyla yaşamak.
Beşten büyük.
Nedir ev sırrı, nedir Rabbe sığınmak, nedir Allah'a sığınmak, nedir Rahman'a sığınmak? Sığınmanın ana gayesi nedir? İşte bu kitabımızda ev makamı ne olduğunu anlamaya gayret göstereceğiz. Ev ve secde makamlarının arasındaki bağı anlamaya çalışacağız.
Şöyle doğrultan bir ağaç
Felak ve Nas surelerinden gelen ilahi mesajı anlamaya gayret göstereceğiz diye böyle bir ön sözünü yazdık.
iki kırıldığında büyük palmiyenin uzunluğu gösterilmiş.
Büyük parça.
Ve büyük parçanın uzunluğu küçük parçanın uzunluğundan en az bir metre fazla.
Sonra da işte Felak suresiyle
En az bir metre fazla.
Kul enzu Rabbil Felak.
Tamam.
Burada enzu ne demek, Rabbi ne demek, Felak ne demek?
Demek ki bu kimden bundan küçük.
Ama en az bir metre fazla olduğu için bir metre fazla eksilen küçük olmaz mı?
Bunları, bunları açtık. En sonunda da son değerlendirmede işte gönlümüzce yani insanlara hem
Yani en az, en az bir metre fazla. Şimdi
Evet, bir
edebi hem ilmi hem de araştırmayı.
şuraya yazsana.
Evet.
o zaman nasıl olsun? Kamu otobüs istiyor mu?
Sözünüze sağlık hocam.
Evet.
En